Herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ezme yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, çok güzel oluyor yemeklerin yanında. Özellikle de et yemeklerinin yanında harika oluyor gerçekten. Ee, meze olarak da kullanabilirsiniz. Böyle yemeklerin yanında meze olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir tarif. Ee, şimdi malzemelerimi ben hazırladım. Onlardan bahsedeyim size. üç tane kapya biber kullandım. bir tane büyük boy bir kuru soğan, üç tane domates, beş altı tane de yeşil biber kullandım. Ee, kıl biberdi, o yüzden tanesini birazcık fazla kullandım. Siz azaltabilirsiniz. Şöyle üç diş de sarımsağım var. Ee, malzemelerinizi isterseniz azaltabilirsiniz, istersen, isterseniz çoğaltabilirsiniz. Ben tek kullanımlık olmasın diye e, şişeye koyacağım çünkü. O yüzden biraz malzemeyi fazla tuttum. Şimdi bu doğradığım malzemeleri rondodan geçireceğim hemen hızlı bir şekilde. Sonra sularını süzdürmek için bir süzgece alacağım. Ee, daha sonra da içinin sosunu hazırlayacağım. Önce domatesleri çektim. Ee, şöyle bir süzgece aldım. Arada bir de karıştırıyorum suyu çabuk sızsın diye. Şimdi biberleri çekeceğim arkadaşlar. Benim rondom küçük olduğu için ayrı ayrı çekmek zorunda kaldım. Eğer ki büyük bir robotunuz varsa bütün malzemeleri birleştirip çekebilirsiniz. Ben şimdi güzelce biberi de çekip üzerine ekleyeceğim hemen. Bütün malzemeleri robottan geçirdim. Şöyle karıştırdım bir de suyu iyice çıksın diye. Şimdi bütün malzemeleri robottan geçirdim. Arada böyle bir karıştırdım ki e, şu şekilde biraz da bastırdım. Suyu iyice süzülsün diye. Evet, bu suyunu süzülürken ben bulaşıklarımı hallettim. Ee, içerisine koyacağım malzemeleri hallettim. Bakın altına şu şekilde suyu bayağı bir çıktı. Hatta böyle bir de döktüm ben. Şimdi biraz daha karıştırıp şu şekilde bastıracağım. Ben şimdi içine malzemelerini kullanayım. Şimdi içinin malzemelerine geçelim arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı domates salçası kullanacağım. E, bu arada biber salçanız varsa mutlaka biber salçası da kullanın. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı.
Şurada baharatlarım var. Ee, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım. Tabii tuzunu siz kendi isteğinize göre, hatta bütün baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı sumak kullandım. Ee, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, çok az da karabiber. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tatlı kaşığı da nar ekşisi var. Onu dökeceğim. Bunlar tamamen e, kendi damak zevkinize göre ayarlayacağınız şeyler. Şöyle bir de yarım limon sıkacağım içerisine. Evet, bütün malzemeleri güzelce karıştıracağım. Bunu yaparken talihsiz bir olay oldu arkadaşlar. Rondom bozuldu. Rica ettim komşumdan, sağ olsun komşum verdi. Onunla devam ettim. Domatesi çektikten sonra bozuldu. Diğerlerini çekemedim. Şu anda bunun e, sosu gözünüze birazcık katı gelebilir ama sebzeler girdikten sonra onların suyu bunu daha da cıvıltacak. O yüzden su falan eklemeye hiç gerek yok. Şimdi hemen üzerine sebzelerini ekleyeceğim. Karıştırıp en sonunda üzerine incecik kıyılmış maydanozu ekleyip tadına bakıp şişeye koyacağım. Bütün malzemeleri şöyle güzelce birbirine karıştırdım. Sonra en son üzerine ne kadar ince doğrayabilirseniz o kadar iyi. E, maydanozu ekledim. Göz kararı bir maydanoz ekledim. Hemen hemen bir tutam kadardı yani. Şimdi bunu da güzelce bir karıştırıyorum. Şu anda kıvamı çok güzel görünüyor. Tadına henüz bakmadım. Tadına da bakıp e, tuz ya da limon herhangi bir şey eksikse onu ilave edeceğim. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Çünkü malzemelerin boyutları birbirlerinden farklı. O yüzden tadı tam tutturamayabiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda e, ezmemiz hazır. Şöyle bir tabağa koydum. Size göstermek amaçlı. Tadı çok güzel olmuş gerçekten. Yani lokantalarda yediklerimden çok daha güzel olmuş gerçekten. E, baharatını, tadını, tuzunu, tuzunu, limonunu iyi ayarlayabilirseniz gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şöyle yakından da göstereyim. Harika oldu gerçekten. Şöyle küçük bir de iki şişe oldu. Ee, çok fazla yapmadım zaten. Kahvaltılarda, yemeklerin yanında filan. Evet, benim tarifim böyleydi. Umarım tarifimi deneyip memnun kalırsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.